Dua ve selam ile özel binicilik dersleri, kasap kocanın bal küpü annesi. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım bize bu yeni diye bölümünü nasip ettiğin için sana şükürler olsun. Hadi.
Covid pozitifi yendim. Bugün de karşınızdayım efendim.
Ay geçmiş olsun.
Sizlerin dualarıyla ayaktayız. Sizlerin dualarıyla yaşıyorum.
Barbie kızlardan değil, harbi kızlardan. Babasının parasıyla değil, anasının duasıyla yaşıyor. Hadi.
Hadi.
Diye.
Kendisi Covid'ti bildiğiniz üzere. Atlattı, evde geçirdi bu süreci. Deniz gibi
Kız Covid sonucu ne oldu? Görme kaybı <laughs> yaşadı. Temiz kapak ufak bir görme kaybı yaşamış Covid sonrası.
girdi eve, okyanus gibi çıktı. Helal olsun sana be adam.
Arkadaşlar, e, öncelikle bu zamana kadar yanımda olan başta Rabbim olmak üzere daha sonra da onların kullarına buradan teşekkür ediyorum. Bunun dışında
Ya sen gak desen güleceğim, çıldıracağım, böyle bir insan olamaz ya. <laughs> Ay gak dese güleceğim, delireceğim.
yani e, Covid bana ayrı bir anlam kattı. Hayatımda ne bileyim düşünemiyorum artık.
Keşke yoga yapsaydım.
Hiçbir şey düşünememe noktasına geldim.
Keşke bir kere yoga yapsaydım.
Düşünemediğim için de çok mutluyum. Yani keşke daha önce olsaymışım.
Bana biraz müsaade, ben biraz dinleneceğim de diyebilirdi. Hayır, geldi oturdu. Tam gaz devam. Show must go on.
Bırakmanız ki öleyim. Tam öbür tarafa gidiyorum. Dua yine ayılıyorum. Tam gidecek gibi oluyorum, yine ayılıyorum. Ama beş dakika dua etmeyin, bir oturalım kardeşim ya.
Bir otursun soluklansın ya.
Ha, Covid on dokuzu tabii ki de buradan protesto ediyoruz. Ve kesiyoruz efendim. Bunu e, iki tane takipçimize aşağıda yorum yazan takipçimize göndereceğiz. E, mesajlarınızı aldık. Diyorsunuz ki Ece Erken'in
Koş, koş katıl. Koş çabuk. Çabuk koş. Koş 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 koş. Koş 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 çabuk.
bölümlerine devam. Artık buna kayıtsız kalamayız. Dedik ki Nilgün'ün ikinci bölümüne devam edelim.
Hadi. Nilgün. Nilgün hatırlıyorsunuz değil mi? At çiftliğindeki kız. Korkunç bir kadro ya Rabbim, çıldıracağım.
Evet, bildiğiniz üzere Nilgün'ü izledik. Biz E-Devlet'ten kontrol ediyoruz. Hala açılmamış dava mava. Artık bizden günah gitti. Baktık tık yok.
Yine Roy.
Ne yapalım dedik, bir bölüm daha çekelim.
Şimdi karakterleri hızlıca hatırlayalım. Kim vardı? Ömer, Nilgün, Nilgün'ün babası, Nilgün'ün kayınbiraderi, Nilgün'ün abisi, yabancı gelin, Saliha, Perihan teyze, at, bebekler.
Kız Salih kimdi?
<laughs>
Hadi nalları taktıysak düşelim yollara.
Benim de genç bir kocam var ama beni deli gibi seviyor. Ve senin için çok üzülüyorum. Ne kadar hoş bir kızdın. Nasıl oldu da evlenemedin?
Ne o? Yoksa bir kız kurusu olduğumu mu düşünüyorsun?
Ay yok canım.
Ay.
Ne münasebet. Fakat açık söyleyeyim. Nihal'in de senin gibi olmasından korkuyorum.
Ay ne münasebet. Kızım ama senin gibi olmasın ya.
Ay bu kadının salaklığı beni öldürecek artık, yeter ya.
Ya.
Kadın ilacını bitiriyor.
Aa, ben Tony'ni bitirdim.
Besle kargayı koysun götüne miydi? Neydi?
Oysun gözün yok Deniz, sana inanamıyorum ya.
Ne o? Yine sevgili binicini mi çiziyorsun?
Seni ilgilendirmez.
Buraya tıkılıp kalacağına kocamla daha çok ilgilen.
Sevgili binicini.
Ulan sen sanki karınla ilgileniyorsun da.
Senin karın nerede? Senin karın yeni doğum yaptı.
Mesut komiserden çaldığın kıyafetleri geri ver be.
Eski güzel Türk evleri, samimiyet, açlık, fakirlik ve rutubet kokusu.
Ah ya, of kaldı mı böyle ya arkadaşlar? Gitti o eski samimiyet. O eski samimiyet gitti. Kaloriferin icadıyla beraber. Elektriğin icadıyla beraber, yani kısacası aslında sanayi devrimiyle birlikte biz o samimiyeti kaybettik. Eski samimiyet yok. İstemez miydiniz sen şimdi aynı kişiyle, aynı kişiyle, on kişiyle birlikte aynı odada uyumayı ha? Yer sofrasında soğan kırmayı istemez miydiniz ha? Buz gibi havadan evin içine girip havanın hala daha buz gibi olmasını hissetmek istemez miydiniz? Biz o samimiyeti kaybettik.
Annem de geldi.
Ah evlatlarım, öp bakayım elini.
Hoş geldin.
Bize ne getirdi?
Halis bal getirdim çocuklar.
Kız Demet Sağıroğlu değil mi?
Bal bu mu? <laughs> Nerede ya?
Ne yiyordunuz çocuklar?
Dolma.
Dünden kalan dolma mı? Hatta önceki günden.
Tembellik ediyor, tembellik.
Adam kasap bu arada. Kadın iki günlük dolma yediriyor çocuğa. Ulan Demet Sağıroğlu. Adam kasap değil miydi bu? Kasap karısı değil miydi?
Ya adam kasap getiriversin şeyden.
Getiremezsin.
<laughs>
Getiremezsin. Ay reklam almadık.
Hayır hayır.
Mutluluk getir bir mutluluk, getir bir mutluluk.
Saygı maygı kalmamış. Bana bak Yakup. Çok yüz veriyorsun bu kadına Yakup. Çok yüz veriyorsun.
Ay hanımefendi daha kapıdan gireli üç saniye oldu.
Evet be.
Şu kadını ne zulmettiniz. Bir paket bal getirdiniz diye.
Al balını başına çal be.
Yürü git.
Gelmiş oturmuş köyün büyücüsü gibi.
Ama her seferinde bir hır çıkıyor.
Onu sen çıkarıyorsun. Hadi kır boynunu gir içeri.
Tamam.
Kırıp böyle.
Kır boynunu mu?
Haydi bakalım hazır.
<laughs> Oho!
Salla. Gel.
Raga!
Bütün toplantılarımı iptal edin Gülsen Hanım.
Raga!
Nilgün'ün kocasını çalışırken gördük. Bu gözler ne görecek?
Aa evet.
Bu ne acele canım? Sakın işim var deme.
Sakın işim var deme diyorlar. Kadın da inanamamış.
Annem ölüyor Nilgün.
Aman Allah'ım.
O onun annesi mi?
Ben de anlamadım. Ee, burayı hep birlikte izleyelim.
Ha?
İlaçların hepsinin birden bitmesi çok garip değil mi? Annem bu konuda çok dikkatliydi.
Nihal.
Hayatım.
Bak takıştırmış, böyle bir şeyler yapmış. Yeni bir trendsetter.
Saçları. <laughs> Hastane ortamında bile şıklığı yakalıyor.
Abi! Oksijen veriyorlar. Soluk almakta hala zorlanıyor.
Ve evde sadece bir tane tüp vardı abi. Biz ikimiz de gerizekalıyız, annemi öldürdük.
Evet ya, tek Ventolin olur mu? Annemin kaç tane var Ventolin'i? Benim annem astım hastası.
Gel, gel. Hadi çok iyi, hastane şöyle yapın bak. Böyle yapın. Bu gece başımdan geçenleri değil.
Kedi. Bandım geçenleri içtim.
Tüpünü bitireyim mi senin? <laughs>
<laughs>
İçimden.
Aman, ben bu hasrete.
İki günlük dolmayı yap cidden. Sonra millet uyusun, çoluk çocuk yatsın. Senin kasap kocan sabah dükkan açmaya gidecek.
Şarkı söylüyor ya, konser verdi köye ya.
Nene, nene hani bize para verecektin?
Tamam tamam vereceğiz.
Bu nasıl bir ilişki ya?
Nene, hani annemi konservatuvara yazdıracak?
Bak ben ne zaman gelsem mahsuscuktan mutfağa kaçıyor. İnadına nispet olsun diye şarkı söylüyor.
Hanımefendi, eteğinizle koltuk birleşmiş.
Salak! <laughs> Gerçekten.
Hanımefendi, niye tiyatro oyunculuğu
Gerçekten kadın tek bir bütün olmuş. Bu etek mi? Ben bunu tek parça zannettim. <laughs> Kadın kamufle etmiş kendini.
yapıyorsunuz ya? Şöyle falan yapıyor tiyatroda.
Anneniz bakın bana böyle yapıyor. Mi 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 mi.
Bu çocuklara benden gizli para mı veriyorsun sen?
İcap ettiğinde veriyorum tabii. Bazen bir şey alacakları tutuyor.
Şu mutfağı bir köydesiniz de ampul de mi yok ya? Ampul de mi icat edilmedi? Bu ne karanlık mutfaktır, ne iş yapılır burada?
Düşündüm de Orhan Bey'i bir gün ikindi çayına davet etsek?
Nereden çıktı bu?
Hiç. İyi olur diye düşündüm.
Ne? Gayler Türkiye'ye mi? Ne?
Gayler yine. Gayler Türkiye'ye hadi. Hadi artık hadi.
Hadi. Hadi.
Gayler Türkiye'ye mi yazıyor gerçekten?
Diye yeni bölüm çıktı. Gayler Türkiye'ye.
Hadi.
<laughs>
Evet, o zamanın duyurusuymuş bakın.
Alo.
Merhaba Ömer, ben Nihal. At gezintisi için harika bir gün olduğunu düşünüyorum. Ne dersin?
Ay artık öğret şuna binicilik binicilik ne olur ya.
Kız içinde kalmış.
Ömer ne olur şuna bir binicilik öğretiver yani.
At da at harbi yedi kendini.
Bugün bana biraz at binmeyi öğretmek için zaman bulabilir misin? Alo?
Hadi be Ömer be.
Ömer.
Hadi be.
Alo Ömer, orada mısın?
Hiç es vermedi ki. Zaman bulabilir misin? Alo Ömer.
Alo.
Ha, orada mısın?
Alo. Alo.
Hayır Nihal, kusura bakma. İyi günler dilerim.
Gel benim olacaksın.
Aç şu kapıyı! Aç diyorum!
Defol! Defol buradan!
Bunun arası cam değil mi kız?
Adam delirdi.
<laughs> Ben sarardım şu anda.
Neyse. Bana bakar mısın ya?
At gezintisi bitti mi?
<laughs>
Suat nerede?
Nihal'i almaya gitti.
Atla mı?
Evet, bana hava atmak için de dört nala sürüp durdu atını.
At at at. Bunlar Suat nerede? Ata bindin mi?
Aa, tabii ki de Suat.
At. At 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 ta.
Ta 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 ma ta
Ta ta ta.
Kafi.
Ta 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 ta.
ma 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 ta hari.
Dı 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 dı. He.
Ya lütfen ikinci kattan düştüm.
Ahlaksız herif!
Şu oldu bu oldu yapma bana sakın. Deli yürekteki kötü adam ne oldu?
Allah.
Abi.
Bu nasıl bir saçmalıklar silsilesi?
Tek kapılı arabaya da ölü koymazsın bu arada. <laughs> Bagajın bile yok. Allah seni kahretmesin.
At binerken dikkat etmeliydin Suat.
Ee,
Allah aşkına ikisinin şurasına bir bakın dur.
Allah seni kahretmesin.
At binerken dikkat etmeliydin Suat.
E planın bu mu?
Oo. <laughs> Wow.
Ne oldu sana böyle?
Uy, neredeyim?
Bu koku ne?
Küçük hanımla kocası at binmeye gitmişlerdi.
Koçuk mu?
Küçük hanım döndü, ağabeyiniz sizi almaya gitti ama...
Şey, nece bu?
Siz nece konuşuyorsunuz? Ben anlamadım. Ağabey mağabey.
Suat Bey!
İşçiler Suat Bey diye arıyor.
Kardeşim bu bürokrasiyi bırakın.
<laughs> Evet.
Adam kayıp. Kayıp yani.
Ay kayıp olan insan da bey hanım de demeyelim artık ya.
Demeyelim.
Kurumsal hayat değil burası yani.
Hii, ben kaybolursam biliyorsunuz sokaklarda Haşmetli Baby Babişkom diye bağırarak gezeceksiniz. Ben anca o sese gelirim. Pelin derseniz tanımam ki yani, bilemem. Hafızamı ele kaybettiysem hiç anlamam kim diyorsunuz, ne diyorsunuz.
Orhan Bey, ne oldu? Damadımı arıyoruz Ömer. Tamam, size yardım edeyim, şimdi buluruz. Onu en son nerede bıraktın?
Buralarda bir yerde bıraktık <laughs> kocamı. Görürsen e, öncelikle seni unuttum.
Kavanoza koyduk.
İkincisi <laughs>
Öldü mü?
niye hep kötü şeyler iyi insanların başına gelir?
E sen Covid oldun.
Cenazede ne kadar üzgündünüz öyle.
Evet.
Yanınıza bir türlü yaklaşıp teselli edecek bir iki
E ben hiç Covid olmadım.
söz söyleyemedim diye içim içimi yedi.
Ve kürkümü giyip geldi.
Giyip geldim.
<laughs>
Teşmo, Parto, Laro.
Laro. Laro. Kızların her yerde oynamaktan bıkmadın mı?
Her dizide önümüze çıkıyorsun. Senin imgelerini görüyoruz.
Biz Larin Kayataş'ın aşığıyızdır.
Bu da biline.
Ha.
Bu da duyula.
Duyo.
Bilo.
Duyuyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Doların bu hali ne?
Ama Ömer, onu içinizde en iyi ben tanıyorum. Neden buraya yakınımıza taşındığını, aklındaki planları, hepsini, hepsini biliyorum ben.
Hepsini.
Biz aynı pattern'da diziler izliyoruz bu arada.
Evet.
Kardeş gereksiz bir şekilde takık.
Evet.
Bir de Larin var arada.
Ha, bir de Larin geliyor arada.
<laughs>
Biz hep aynı dizileri mi izliyoruz acaba ya? Ha?
Yerine.
O zamanın sosyal medya yok, bir şey yok. Ne yapacak Nilgün?
Bu kanala gitmezseniz size hakkımı helal etmeyeceğim biliyorsunuz değil mi hepiniz?
Haklı. Şimdi olsa <laughs> TikTok, pijama değiştirme videoları.
Crazy Nilgün. Put your hand on my shoulder.
Allah. Tın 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 tın.
At böyle şaha kalkıyor at.
Aa, çok iyi.
Ya.
Ah Zafer, iyi ki varsın. İyi ki sen varsın sevgilim. Sen olmasaydın yaşadığım bu acının üstesinden gelemezdim.
Bu nasıl bir nefes nefese kalış?
Kadın üşütecek dışarıda. <laughs> Zaten hasta.
Kadını bu zaten üşütsün diye çıkarmış iyice hani gömçürüyor.
Aynen.
Ölsün gebersin diye.
Havuza atacak şimdi.
Konuş benimle Nihal.
Ahlaksız adam bana asılıyor, taciz ediyor. Ne yapacağımı bilemiyorum teyze. Neredeyse katil olacağım. Bu durumda kim, bana nasıl yardımcı olabilir?
Kız söyle.
Bak yine sosyal medyanın yokluğu. Twitter
Evet.
Evet evet.
Yok kardeşim
olsa bu kadın yazacak.
Ha.
atacak.
Herkes alıntılayacak.
Altı alta tweet atacak.
Yazacaksın bana D M'den.
Bu adamın bu zaferi var.
Bana D M'den bir fırlatacaksın o tweet'i. Ya da başka başka hesaplara bak bakalım ne oluyor.
Var ya, bitiririz işte öyle olursa.
Valla.
Annemin kahrından ölmeyeceğini bilsem her şeyi anlatırım. Ama elim kolum bağlı.
Anne niye karnından ölüyor ya?
Gitmiş.
Dinlememiş.
Teyze gitmiş ya. Teyze gitmiş, iki saattir duvara anlatıyor derdini.
Teyze. Tamam kuşum, bu kadar yeter.
Başım döndü, fena oldum. Bana biraz su ver.
Hamile. Hamile. Hamile evet.
Hamile.
Hamile. Evet.
Küçük hanım! Nilgün!
Bir bölümde ortada ben de oturayım ne olur. Ben ama hiç tepki vermek istemiyorum. Ben sadece böyle ben bakmak istiyorum.
Aman Allah'ım! Fatma, bize çay hazırlar mısın?
Ay kadın bir yere gidiyordu. <laughs> Hepimiz Fatma'yız arkadaşlar.
Beni size bağlayan pek çok şey olduğundan kuşkunuz olmasın.
Öyle mi? Ama beni tanımıyorsunuz ki.
Haklısınız. Ama nedense hiç de öyle hissetmiyorum.
Amca ne diyorsun ya?
Şey, Nilgün nasıl oldu?
Deli biriyle karşılaştığında olduğu gibi hani manyak manyak davranınca böyle e, ne iş yapıyorsun?
Amca manyak mı?
Konuyu dağıtıyor değil mi?
Aynen sen ne işle uğraşıyorsun?
Evet.
Canın sıkkın mı bu ara böyle deli.
E, kızınız ne yapıyor bey amca? Hani.
Hı, damadın öldü ya hani.
Birlikte atla gezmeye çıkmışlardı. Yalnız dönerek onu ölüme terk ettiğine inanıyor.
Gerçekten çok acı.
Gerçekten de terk etmiş.
Nilgün pek içini dökmeyi sevmez.
Bunu çok iyi anlıyorum. Ömer'le yaşadıkça alıştığım bir şey bu.
Ama mutlusunuz değil mi kızım?
Ömer zor biri. Senden ne şikayetim olabilir Ömer? Orhan Bey'e de anlattım. Çok mutluyuz dedim. Öyle değil mi?
Ben çaylara bakayım.
Kız
Orhan susmasana kardeşim.
Niye
ama yani
Sana orada.
susuyorsun Orhan?
kız da yalan söylüyor. İki saattir çok sıkılıyorum burada. İşte tezek toplayan karılardan çay istiyorum falan. <laughs> Bunları anlatıyordu ya. Çay gelmedi bu arada hala. Bir buçuk saat geçti hanımefendi. Siz de orada, <laughs> orada evin hanımını dinleyeceksiniz.
Aa.
Onu çok ihmal ettik İhsan.
Yaklaşmamıza izin mi verdi? Suat'tan sonra içine öyle bir kapandı ki...
Sen onun abisisin. Benim küçük bir bebeğim var. Onunla ilgilenmek zorundayım. Ama sen?
Gelinlik yapacak kadar nasıl Türkçe öğrenmiş ya? Senin diyor kardeşin diyor, hiç ilgilenmeden.
Evet.
Eee böyle bir canolara döndü bir anda.
El kadar bebem var ona bakıyorum falan diyor.
Ha. Ulan
Ya bir videonun kurgusu. <laughs> Çıldıracağım.
bu kadın yabancı değil miydi? Bu Jamie değil miydi?
Allah'ım bayılacağım şimdi.
Doktor hanım durumu nasıl?
Korkacak bir şey yok.
Doktorun peki cevap verme. Arkadaşlar iyi akşamlar, teşekkürler diye mekanı terk ediyor gibi gitmesi.
Eyvallah ya. <laughs>
Hani dur bilgi verdim, merdivende böyle şey yapıyor.
Canım bir saniye.
İyi durumu falan.
<laughs>
Nilgün Hanım hamile. Yaklaşık iki aylık.
Biz bunu
Kız iki aylığı nasıl anladın el, elinle kontrol ederken? Biz Dying Light'ı yarın oynayacağız efendim. Yarın. Eğer diyorsanız ki ay Peri meraktan kuduruyorum, yarını bekleyeceksiniz, haberiniz olsun. <gasps> Ama sen oynamazsan da ben izleyemem diyorsanız yarını bekleyeceksiniz. Teşekkürler.
biliyorduk. Biz bunu anlamıştık zaten.
Evet ben de.
Üzerime bir fenalık geldi.
Bunların hikayedeki yeri ne ya?
Dükkanı çırağa bıraktım.
Ne linki
Biraz uzanacağım.
Kız iki günlük dolma yedirdin adama, işte böyle artık.
vereyim. Zehirlenmiş.
Yakup dükkanı çırağa bırakıp eve gitmiş. Galiba hastaymış dedi. Nesi var?
Bir şey yok, iyiydi.
Ben yine de bir bakayım.
Kostümde bir böyle egzajere etmişler, bir şey olmuş. Ben falan çizmişler.
Evet.
Kız bu şey değil mi? Dur adını söyleyeceğim, bekleyin. Aa! Pembenin sultana sürekli olarak koca bulan, zengin koca bulan değil mi bu? İyi, gerçekten. O değil mi bu? Hanife, Hanife evet.
Evet.
Neden?
E bu kadın Demet Sağıroğlu'yla arasında beş yaş var.
Ya bu kadın <laughs>
Bu ne biçim yine?
Gitti.
En sevdiğim çift, en sevdiğim ilişki yine ekranlarda.
favori ideal ilişki be.
Ay evet, kimse kimseyle konuşmuyor.
İdeal. Ha.
Biri gidiyor bir yerde piyano çalıyor, biri gidiyor gazete okuyor, ata biniyor.
Ha.
Aynen öyle.
Arada yemek yiyorlar falan. Herkes
Aynen.
Müthiş.
işinde gücünde kardeşim.
Bence de harika.
Arkadaşlar uzun ilişki istiyorsanız tavsiye, görüşmeyeceksiniz. Az ve öz görüşeceksiniz. O öyle on sene yirmi sene ilerler.
Evet.
Sibel Can diyeti gibi.
<clears throat> Bak. Günde gerçekten günde iki buçuk üç saat birbirini görmek aşırı yeterli.
İki buçuk üç saat bile değil hatta yani. Bak günde böyle bir saat falan birbirini gördün. Selamını çaktın birbirine. Kahve ister misin diye sordun. Aralarda işte aç mısın diye sordun. Arada odasına girdin, dedin ki "Hmm, ne yapıyorsun? Hmm, peki kolay gelsin" dedin. Çok yeterli. Çok yeterli.
Gibi.
Aynen.
Artık beni burada istemiyorlar. Nereye gidebilirim teyze? Burada her an hakaret edilen bir köle gibi yaşamaya devam edemeyeceğim.
Sana ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bağlanıyor artık.
Benim yanıma gelmen hiç uygun değil.
Bir şey diyeceğim, mektubun niye şiveli duyuyor ki?
E öyle hatırlıyor sesini.
Ha.
Şimdi benim mektubumu okusaydın sen nasıl duyardın?
Artık Suat olmadığına göre tüm sorumluluklar
Ne yazarsa yazsın, ben o mektubu direkt olarak şöyle duyardım. Za wow. <laughs> Allah! Ne yazarsa yazsın o kağıda.
sana kaldı Zafer. Bu vekaletle her şeyi halledebilirsin.
Ver, ver.
Ne yapacak? Her şey üstte mi yapıyor
Sen ne kerizmişsin
Ver ver
adamın?
ya. Ver
vekaletini ver.
He ver.
bana.
Ver kızı da ver. Al be al.
Al.
Ver işte.
<laughs>
Gerçek mi? Kardeşim bu çocuğu bana aşağı attı. Deniz'e buradan geçmiş olsunlarımızı diledikten sonra devam ediyoruz.
Geçmiş olsun. <laughs> Demek ki Rabbim ve kulları o sırada denize hiç dua etmemişler ki yere yapıştı.
İyi gün.
Abi.
Ay beş saat gelemedin ya.
Aa, çok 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 uzun sürdü.
Buyurun.
Orhan Bey, benim Tülin.
<laughs> Çok
Böyle bir sekans mı var?
İyi gün.
Ay çok keyifli. <laughs> Harika ya.
Abi.
Aa, çok çok uzun sürdü. Çok uzun sürdü.
Buyurun.
Orhan Bey, benim Tülin. Size pek darıldım. Çocuklar toplanıp geldiler ama siz gelmediniz.
Of.
Ee, kendimi bir hayli yorgun hissediyorum.
Kaçamak bir cevap oldu. Bu sizi affetmem için yeterli bir neden değil.
Kız bu nasıl bir oturmak yani?
Çocuklar harbiden toplanıp gelmiş.
Gerçekten bu ne? Sübhaneke boncuk gibi dizilmiş hepsi, bu ne? Sen niye mesela koltuğun tepesinde oturuyorsun hayatım? Çeksene bir sandalye kendine.
Herkes gelmiş. Haydi haydi öp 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 öp. Millet dizilmiş Orhan'ı bekliyor kadını götürsün diye. Kadın da giyinmiş şık şıkır böyle.
Bak Tülin Hanım ne güzel şeyler hazırlamış. Hadi bizi kırma gel ne olursun.
Peki.
Alo baba çok iyi ya.
Baba füze gibi. <laughs>
Jamie!
Kız kim? Baby mi?
Jamie! Jamie!
Ha Jamie.
Jamie!
Ben de diyorum baby kim?
Şu atları yasaklayın şu çiftlikte ya.
Hayır evet. Chevrolet arabanız var. Binsinler ona.
<laughs> Evet.
Evet be.
Doluşun ona, gidin nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz ki zaten?
Defolun. Jamie!
Ölen ölene.
Bölüm bitti mi?
Kalan kalana. Şoklar içerisindeyiz. Ne olduğunu anlamadık.
Anlamadık. Biz bir lokma döktürelim.
Biz buradan çıkışta arkadaşlar iki lokma döktürürüz.
Lokma döktüreceğiz.
Talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Acılarla dolu bir e, cenaze bölümüydü aslında.
Mahvolduk.
Çok üzüldük.
Evet.
Burada e, sizin görmediğiniz yerlerde ara ara ağladık ama asla bunu yansıtmadık çünkü
Evet.
İçimize ağladık. Bizden bu haftalık bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ya hemen bitiyor ya.
Başımızın üstünde yeriniz var.
sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Ben daha çok seviyorum.
Görüşmek üzere. İstemiyorum. Alın beni buradan. Beni buradan alır mısınız?
Beni de alır mısınız? Sağ olun.
<laughs> Ne gelin güvenlik getirmelerim müthiş. Ay. Of. Bana gözlerimi duymam için kulaklarımı, gülmem için ağzımı veren Rabbime teşekkür ederim. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Gözlerimi duymam için kulaklarımı, ağzımı ve diyaframımı veren şekilde güldüğümüzde diyaframımız çalışıyor ya çünkü. <clears throat> Pelin abla gelmezse hakkını helal etmek çok güzel. <laughs> Şimdi ben kontrolümü yapacağım. yüz dörtmüş burası. Ben şimdi kontrolümü yapıyorum eğer hazırsınız.
Covid pozitifi yani.
Siz iyice rezil oldunuz. Ne oluyor? Ne bu şimdi? Bu ne bu? Bu ne burada? Delirim diye bilerek mi yapıyorsunuz? Bilinçli mi yapıyorsunuz bu hareketleri bana? Bana bunu bile isteye mi yap? Ne yapıyorsunuz?